İyi akşamlar arkadaşlar. Selamlar. Bugün sizlere reenkarnasyon hakkında bildiklerimi anlatmak istiyorum. Bu inançla ilgili. Daha doğrusu istek üzerine, çok sevdiğim bir yakınımdan gelen istek üzerine bu konu üstünde biraz yoğunlaştım. Sizlere de anlatabildiğim kadarıyla anlatacağım inşallah. Önce reenkarnasyon ne demek? Ona bir bakalım. Reenkarnasyon yani enkarne olmak denir. Öldükten sonra yeniden bebek olarak bu dünyaya farklı anne babalardan doğmak veya böcek, kuş, kurt, işte hayvanat, bitki her neyse, bitki var mı tam orayı bilmiyorum da, olarak dünyaya geri dönmek. Bu inanç dünyada şu anda çok nedense kabul görüyor. Bilmiyorum bu dünyanın neyinden vazgeçemediler. Allah'ın neyinden ne eksik gördüler ki böyle bir kesin bir şey olmamasına rağmen, ben kendi İslamiyet adına da söylüyorum bunu. Bu kadar inananı bizim dinimizde de olsun var. Hattı zatında bu inanış milattan önce 800'lü yıllarda bir Hintli tarafından ortaya atılmış bir varsayımdır veya onun öyle bir kabulüdür. Bunun üstüne gidilmiş, işte tekrar doğuşlar türlü şekillerde dünyada inanılıyor. Bunu İslamiyet'ten ayrılmış mezheplerde de biz görebiliyoruz. Genellikle İsmailiye mezhebinin kollarından olan Dürzilik ve Nusayrilik'te, belki daha başkalarında da vardır ama ben bu ikisi üzerinde daha çok bilgi edindim. Yeniden doğuşlar var. Asya'da zaten oradaki dinlerde hemen hepsinde yeniden doğuşlar var. İşte velhasılı mı birçok şekilde bu inanca sahip insanlar ve dinler var. Kabul etmişler böyle olduğunu. Yani insan ölür, tekrar dünyaya döner. Anne babalarından, farklı anne babalardan doğarak yeniden bu dünyadaki deneyimlerine diyelim işte bugünkü lisanla Devam ederler. Bir kısım bu reenkarnasyoncularda cezasını çekmek için döner. Hem cezasını çeker hem belki aşama kaydedebilirse eder. Bir kısmında da tekamül için. Mesela <coughs> Asya dinlerinde genellikle bu yeniden dirilenler, yani enkarne olanlar, bunlar işte böyle böcek falan olarak da gelebiliyorlar. Dünyadaki kötülük derecelerine göre işte çok kötü durumlarda doğabiliyorlar. Cezalarını hani bu dünyada yeniden doğarak o şekilde tamamlıyorlar. Ama diğer bir başka inanışa göre de enkarne olmak, reenkarnasyon, yeniden doğmak insanın tekamülü için gereklidir. Asıl savunulan işte modern şeylerde, inanışlarda savunulan konu budur. İnsan tekamül etmek için yeniden yeniden dünyaya gelir ta ki ruhu belli bir olgunluğa erişinceye kadar bu dünyadaki üç boyutlu yaşamına devam eder deniyor. Bu da böyle. Bir kısmında da mesela Dürzilik'te bildiğim kadarıyla 7 kere hakkı var insanın dünyaya yeniden bedenlenerek gelmesinde. 7 hak verilmiş. Bu 7 hak süresi içerisinde kendini belli bir olgunluğa ulaştırabilirse ulaştırıyor. Ulaştıramazsa artık oradan sonrasında bilmiyorum, yok olup gidiyor belki de inançlarına göre hani. Ve bu Dürzi inancında, Dürzi yeniden doğuşta ki bu bizim Hatay yöresinde falan vardır bu inanışta olanlar. Orada o inançta şey olarak da gelmek var, hayvanat olarak da gelmek var. Ama bir diğeri Suriye'deki galiba çoğunluk Suriye'de olan Nusayriler var. Onlardaki inanışta, reenkarnasyon inancında insan olarak geliyor. İşte burada evrelerini, tekamülünü mü tamamlıyor artık, cezasını mı çekiyor. O şekilde devam edip gidiyor. İnanışları böyle. Hep bu dünya ile, yani algı bu dünya. Hindlilere gelince zaten onlarda öyle bir inanış var ki mesela fakire yardım etmiyorlar. Muhtaç bir kişiye, çünkü onlara göre o çok büyük, daha önceki hayatında çok kötü birisidir.
Bu dünyadaki cezasını çekmek zorundadır. Dolayısıyla da onun hak ettiğidir. Onu çekecek, onu yaşayacak gibi şeyler de oluyormuş. Bilmiyorum şu gün ne kadar uygulanıyor. Zaten onlarda bir kast sistemi var. İnsanları da sınıflıyorlar derece derece. İşte şeyine göre herhalde artık insanın tekamül evrelerine göre mi kendi kafalarından bilemiyorum o kadar fazlasını ama şimdi reenkarnasyon deyince bunları anlıyoruz. Hepsi hepi topu derler ya, yeniden yeniden bu dünyaya gelmek. Yani kimisi hayvan olarak geliyor, kimisi insan olarak geliyor. Ama işin garibi her gelen insan önceki o şekli üzere gelmiyor. Yani mesela insan olarak gelse bile farklı bir şeyde yaratılıyor, fizyolojide yaratılıyor. Fiziken önceki haline hiç benzemiyor. Yani bu da hiç hoş bir şey değil. İnsanı gerçekten böyle çok rahatsız ediyor. İşte reenkarnasyon böyle bir şey. Hatta Tibet'in Ölüler Kitabı diye bir kitap var. Oradan okuduğumuzda gördük ki onların böyle birisi öldüğü zaman hani duaları, telkin verme işleri, bilmem neleri falan. Aynen belki birçok dine de geçmiştir o tür şeyler. Orada şey telkini veriliyor ölen ölüye. Sen hemen hazırda bekle, işte falan rahme gir. Orada yeniden bedenlen gibi çok garip böyle şeyleri var. Dini inanışları var. O Asya dinlerinde falan. O Ölüler kitabında çok detaylı anlatıyor bu yeniden doğuşları. Ölenin işte ruhu bir yerlerde kalıyor. Sonra lap diye bir yeni embriyoya giriveriyor falan anne karnındaki. Öyle şeyler var. Yani gerçekten çok rahatsız edici bir inanış. Allah'ıma bin şükür ki tertemiz Kur'an'ımız var. Tertemiz anlatılmış, insana her şeyin en temizi layık görülmüş. Ben şahsen bu dünyaya tekrarlı gelmeyi ben şahsen istemem. Yani hiç istemem. Eğer ki inanıyorsak, düşündüğün zaman yani hakikaten o inanç bize oturmuş, yerleşmiş olsa çevreye, dünyaya bakışın çok farklı olur. İnsanlara bakışın çok farklı olur. Ne bileyim, bir takım şeyler de yaşanıyor. İşte ben falandım falan olarak dünyaya geldim gibi bazı olaylar anlatılıyor. Artık oralara bizim aklımız ermiyor. Nasıl oluyor? Bir anı, hafıza aktarımı mı oluyor? Nasıl geçiyorsa geçiyor. Bir sürü ben bir profesörle görüşmüştüm de Yasemin Hanım demişti. Bilemediğimiz, çözemediğimiz çok şey var.
Bunu hemen insanların yeniden doğuşuna, yeniden dünyaya gelişine yorumlamamak lazım. Mesela o şeylerde bazı çocuklar doğuyor falandım, ben falan kişiydim, falan yer benim evimde. Yani anne karnındaki çocuğa birçok şey geçer deniyor. Bilemiyoruz ki neler oluyor, neler bitiyor. Anne hamileyken neler aktarılıyor çocuğa. Buralarda ayrı bir konu. Bu konuda daha sonra gerektikçe konuşabiliriz de. Şimdi gelelim <clears throat> İslam inancındaki reenkarnasyona inananlara. Reenkarnasyona inananlar Müminun suresinde bir iki ayet var. Bir ayet var daha doğrusu sanırım. Ekseriyatla onu gündeme alıyorlar. Onu da sizin için not almıştım. Şurada inşallah hemencecik bulursam şey yapayım, göstereyim. Okuyayım yani daha doğrusu. Şimdi orada diyor ki, biraz bekleteceğim. Müminun 11. ayet. Dediler ki, Rabbimiz bizi iki kere öldürdün ve iki kere dirilttin. Biz de günahlarımızı itiraf ettik. Şimdi çıkış için bir yol var mı? Şimdi iki kere öldürdük, iki kere dirilttik deyince buradaki öyle şey değil. İki kereden işte çoklu ölüm dirilim kastediliyor değil. Bu bir kere hani yaratılışa inanıyorsak, cennetvari bir alanda yaratıldık, bir yerde yaratıldık, dünyada yaratıldık daha doğrusu. Ama o günler, yaratılış günlerimizde daha henüz kötülük bilinmiyor. Her şey çok güzel, cennetvari bir hayat yaşanıyor. Akabince gelişmeleri biliyorsunuz. Şeytanın verdiği fısıldamalar neticesinde yasak meyve yenince günah işlemeye başladık ve kovulduk biz. Yani orada öldük, dünyaya sürüldük, dünyada doğduk. Bu birinci, ölülerken sizi dirilttim dediği yer burası Rabbül Alemin'in. Bundan sonra da burada yaşıyoruz şimdi. Her birimiz için aynı şey geçerli. Burada yaşıyoruz. Bu yaşantımız süresince işleyeceğimiz salih amellerle cennete hak etmeye çalışıyoruz. Veya Rabbin kim, Rabbin kim, Nebin kim veya kitabın nedir? Bu tür suallere cevap verebilecek yetkinliğe ve inanca sahip olmak yolunda bir çaba sarf ediyoruz. Neye inandığımızı yani, Nebin kim, kitabın kim derken inancının ne olduğunu insan burada Sabitlemek zorundadır. Kesinlikle bir inancı olur insanın ve o inanç üzerinde yaşamını devam ettirir. İşte biz de bu dünyada bu inanç üzere yaşarken insanlığımızda ilerlemek gayretindeyiz. Allah'a olan inancımız pekiştikçe, ahiret inancımız pekiştikçe ve bilgimiz arttıkça, her yönden ilerledikçe kademe kademe belli bir noktaya da geliyoruz. İşte burada da vademiz tamamlandığında ölüyoruz. Ne zaman diriliyoruz? Bizim inancımızda mahşer, yani haşr olmak, bir araya gelmek diye bir günden bahsediliyor. Kur'an'da zamanlı yerler için gün diye bahseder Allah. Yani şu zaman demez de yıllar bile olsa mesela hani sizin saydıklarınızla 50 bin yıl eden bir günden bahseder. Gün diye bahsedilir Kur'an-ı Kerim'de. Bir günde toplanacağız. Şimdi ben mahşeri şöyle anlıyorum. Şimdi burada bu ömürlerimiz bittiğinde ölüm diğer aleme geçiştir. Bunu az çok artık bu devirde herkes bir noktaya kadar idrak etmiştir. İşte o geçişten sonra orada bundan 100.000 sene önce ölen de, bugün ölen de, dün ölen de veyahut işte her neyse hepsi aynı zamanda bir yerde buluşacaklar. Benim anlamam bu. Peki bu buluşma nasıl olacak? Çünkü bu iş bu dünyada oluyor. Bakın yaratılış da burada oldu. Bundan sonrası cennetimizde, Allah korusun cehennemde yine bu mekan üzerinde olacak. Hani ayette der ya, yerler başka yerlere, gökler başka göklere tebdil olunduğu zaman işte orası yer ve gök değişiyor. Yani boyut değişiyor. Yani yaşam tarzı, şekli, her neyse maddesi değişiyor ama mekan aynı yer yine. Düşünün ki bir apartmanın katları, ben burada 11. kattaysam benim altımdaki ev şöyle görünüşte aynı ama içine girdiğinizde ne manevi havası veya işte onun altı, onun altı, onun altı, ne de eşyaları birbirinin aynısı değildir. Ne o ailenin yaşam tarzı aynısı değildir. İşte bu şekilde ben böyle basitçe böyle anlatabilirim. Yerler başka yerlere, gökler başka yerlere tebdil olunduğunda biz mahşerde, benim anlayışıma göre insan yaratılıyor.
Allah'ıma şükürler olsun. Ayetlerimizde der ki biz onları parmak uçlarına kadar yarattık. Yani aynısı yaratılıyor insanın. Öyle bugün ben bu surette geldim, yarın şu surette, yok öyle bir şey. Suretin neyse onu cennetliksen en güzel şekliyle, cehennemliksen en çirkin şekliyle yaratıyor diye düşünüyorum. Parmak uçlarına kadar aynısı yaratıyor Rabbim. Aynısını yaratıyor. Ve defalarca, uzun uzun okumak istemiyorum, örnek gösteriyor. Yağmuru bulutlara diyor şeyi yükleriz diyor. Sonra rüzgarlarla onu süreriz diyor. Kurumuş bir yere biz o yağmuru yağdırdığımızda diyor nasıl canlanır görmez misiniz? İnsanların dirilmesi de böyledir diyor. Amenna, dirildik şimdik. Dirildikten sonra bu bütün yaşamışların bir araya gelmesi nasıl olacak? Bize eskiden derlerdi ki kocaman bir düzlük alan olacakmış. O alanda herkes toplanacakmış. Ben şimdi şöyle anlıyorum bugünkü bilgilerimizle, bugünkü geldiğimiz bilinç noktasında. Hani şimdi insan artık ölüsü dirisi kalmıyor. Herkes birbiriyle irtibat kurar hale geliyor. Şimdi eskiden mesela bir telefon bile açamazdık. Ben çocuktum. Telefonumuz vardı. İşte düşün, mahalleden bizim evde tekti diyelim. Gelirlerdi, işte aileleri başka şehirde olurdu. Telefon açarlar. Postaneye numara yazdırırlar. Sonra beklerler. Postane bu telefonu bize bağlar. Belki bir saat sürer, belki 2 saat, bilmiyorum. Beklersin. O bağlanır. Ondan sonra o kişi akrabalarıyla görüşebilirdi. Yani teknoloji bugün nereden nereye geldi? Yani imkanı mı vardı ki eskiden böyle Almanya'ymış, Amerika'ymış, hatta hatta Kabe'ye giderdi insanlar. Bir haber bile alamazlardı ki kimse kimseden. Yani şey imkansızdı, erişim imkansızdı. Şimdi her şey ne kadar değişti? Ben diyorum ki bu mahşer gününde herkes herkesle irtibat kuracak. Mesela bana geçmişte çok kötülüğü dokunmuş bir insana ben ya yüz yüze ya bir şekilde hesap sorabileceğim. Yani hesaplaşma da var ya mahşer gününde. Bizde mahşer günü var. Mahşer gününde Her şeylerin ortaya konulduğu. İşte efendim defalarca dünyada gelip yaşamak bir şeye benzemiyor. Oraya gidiyorsun, elindekiyle gidiyorsun. Sen burada mesela köyde çapa çapalayan bir insan, fazla şehirle de irtibatı yok. Bu insan iyilik mi yapıyor, kötülük mü bellidir onun. Rabbimin katında onun bir ölçütü vardır, biz bilmiyoruz. O onu biliyordur. Yani onun yaptığı hareketinden, o çalışmasından onun notunu veriyordur Allah'ım. İlla bilmem mi yurt dışındaki üniversitelerde okumakla burada veya daha üniversitelerde okuyan ikisi de dahi diyelim. Buradaki okuyan kendi imkanlarına göre okuyor. İki dahi çocuk. Oradaki okuyan kendi imkanlarına göre. Burada dahi olanı biliyorsun dahi olduğunu ama imkan yok. Yani onun burada daha fazla ileriye atılım yapabilmesi için ama öbürü yapabiliyor. Ama bunu bilen biliyor. Bir ölçütler var. Hani zeka şeyleri olur, hani testleri olur bilmem. Oradan biz bile bilebiliyoruz. En böyle medeniyetten uzak birisinin bile zeka seviyesini ölçebiliyoruz. Bunu Allah mı bilmeyecek de defalarca yaşatsın insanı? Hayır. İnsan elindeki birikimiyle geliyor. Tartılarıyla geliyor. Kazandıklarıyla geliyor. İşte eğer <clears throat> kişi aflı yaşamışsa, cenneti hak etmişse zaten gidiyor yani. Benim anladığım hemen geçişini yapabiliyor cennetine. Çünkü o mahşer ayetlerinde cennetlikler için çok güzel şeyler söyleniyor. Bir de hesaplaşma var. Hakikaten ben vaktiyle bir yakınıma sormuştum. Benim çocuğum vefat ettiğinde bana ahiret hakkında bilgi verir misiniz diye. Bana demişti ki mukayyet değil ki, yani çok çeşitlidir, nasıl anlatayım ben sana gibisinden. Tabii ben araştırmalarıma hep devam ettim. Şimdi buradan baktığımızda mahşer gününde insanlar uykudan uyanır gibi diriliyorlar. Benim anladığım hakikaten burada ölüyoruz, her şey bitiyor gibi biz geride kalanlar için. Ama insan uyanırken aynen sanki haşa ben bu, yani böyle aklıma geliyor. İlla böyledir demiyorum ama okuduğum şeylere bakarak insan hani diyor ya cehennemlik, beni uyuduğum yattığım yerden kim kaldırdı? Keşke uyandırmasaydınız. Uykudan uyanır gibi uyanıyor. Demek ki Yabancı bir mekanda değiliz yine de. Bakın anneden doğuyoruz, kendimizi nasıl evimiz gibi hissediyoruz her şeyi. Yabancı bir mekanda değiliz. Öyle bir alandayız ki cennetlik, cehennemlik herkes bir aradalar. Hatta hatta cennette olanların bile oradan bakıp da cehennemlikleri gördüklerini yazan ayetler var. Şimdi biz algımızı sadece bu üç boyutlu dünya üzerinde düşünürsek hiçbir yere varamayız. Bizim bilemediğimiz, şimdi bizim bundan sonraki yaşamımızda yine bu üç boyutlu dünyanın yaşantısı da olacak, fazlası da olacak. Şimdi size sorayım. Anne karnında etle kan arasında yaşarken ora çok hoş geliyordu o bebeğe, değil mi? Oradan edindikleri var değil mi? Bedenlendi, canlandı, ne bileyim birçok bilgiyle geldi. Anneyi emmeyi biliyordu, acıktığını biliyordu, rahatsız olduğunda ağlamayı biliyordu, gülmeyi soruları işte çıkarıyor ortaya. Şimdi onların hangisi bizden kayboldu? Hiçbiri kaybolmadı değil mi? Hepsi duruyor. Ama hanginiz geri anne karnına dönmek istersiniz? Allah korusun. Aha bakın evlere kapatıldık. Şu evler bizi sıkıyor. Değil mi? Onun için bu mahşer günü apayrı bir ileri bir boyut olarak yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü herkes birbirini görebilecek. Bütün ölüler dirilmiş olacak. Burada neleri kanıt gösteriyorsunuz deyin bana. Şimdi Bakara'da 259 olsa gerek bir ayet var. O ayeti bulayım ben size okuyayım. Hani şu meşhur bir adam bir şehre geliyor, yıkılmış dökülmüş bir şehre geliyor. Orada şey görüyor. Allah'ım hangisindeydi acaba? Ha, Bakara 59, 259. Yahut evlerinin çatıları üzerine yıkılmış, ıssız bir kasabaya uğrayan kimsenin durumu gibi. Bu kişinin Allah bütün bunları öldükten sonra nasıl diriltecek demesi üzerine Allah onu 100 yıl ölü olarak tuttu, sonra diriltti. Ne kadar kaldın diye sordu. Biri soruyor buna. Yani Allah şekilden, zamandan münezzeh olduğu için Allah sordu deyince biz direkt Allah gelip de karşısına dikilip sordu değil. Biri sordu. Ya biri sordu ya içinden bir ses sordu buna. Ne kadar kaldın diye sordu. Bir gün veya günün bir kısmı kadar kaldım dedi.
Allah hayır, 100 yıl kaldın. Anlamak için yiyeceğine içeceğine bak. Henüz değişmemiş eşeğine bak. Seni insanlara bir işaret kılmamız için ve kemiklere bak. Onları nasıl düzeltiyor ve üzerine etle kaplıyoruz buyurdu. Herhalde eşeğine bak derken eşeğini o anda mı diriltti acaba? Bilemiyorum, olabilir de. Artık o adam için durum açıkça ortaya çıkınca biliyorum ki Allah kesinlikle her şeye kadirdir. Amenna ve saddakna. Buradaki diriliş sanki mahşerdeki dirilişi anlattı gibi. Hani ne kadar kaldın diyor ya, mahşerdeki dirilişi anlatmak için Allah der ki bu ayetin sonunda bunu da insanlara ibret kıldık der. Bunu ibret için, bu insanlara bir gösterge yani. Bak böyle olacak. Yani buralara siz çok kafa yoruyorsunuz. Allah o kafirler neler demişler. O biz de mi atalarımızda mı dirilecekler bilmem ne bilmem ne. Fakat bizim konumuz İslamiyet'te reenkarnasyon var mı? Biz İslamiyet'te reenkarnasyon inancı yok diyoruz. Ne demiştik? Müminun suresinde bir ayet okuyorduk. Oradan buralara geldik biz. Tekrar devam ediyoruz. Şimdi ne demişti? Rabbimiz bizi iki kere öldürdün ve iki kere dirilttin. Biz de günahlarımızı itiraf ettik. Yani kabul ettik, pişman olduk manasında diyorlar. Şimdi çıkış için bir yol var mı? Yalvarıyorlar. İşte bu reenkarnasyona inananlar, dünyaya dönüş var diyenler bu ayeti ellerine delil olarak alıyorlar. Sonrasında 68. ayette yine Müminun suresinde dirilten ve öldüren odur. Bir işin olmasına hükmetti mi ona yalnızca ol der, o da hemen oluverir. Şöyle anlıyoruz burayı. Şimdi Allah bir şeyin olmasına hükmettiği zaman elbette ki ol der ve oluverir. Yani öyle dileseydi de öyle olacaktı. Ama Allah'ın tekrar dünyaya göndermekten başka onları kurtarma yolları mı yok ki? Tekrar dünyaya göndersin. Neden bu böyle anlaşılıyor? Hiç gerek yok. Bunu dedim ya, milattan önce 800'lü yıllarda bir Hintli adam ortaya atmış. Bu yeniden doğuşu oralarda Asya falan tarafında enkarne olmayı, reenkarnasyonu öyle birisi ortaya atmış. Halbuki bakınız o eski firavunlar dönemine bakınız. Ta kaç bin yıllar önce piramitler yapmışlar. İçine bir sürü erzaklar, bilmem neler. Yani onlar neyi yapıyorlar? Yine o bedenleriyle dirileceklerine inandıkları için o gün için o gibi şeyleri, gereksinimlerini öyle tamamlıyorlar, meydana koyuyorlar, yapıyorlar yani açıkçası. İşte nereden bakarsak bakalım, ben reenkarnasyona şahsen kendim Allah yaratır mı böyle bir şeyi? Yapar mı? Yapar. Asla bir konuda itirazım yok bu konuda. Ama bize anlatılan Kur'an-ı Kerim'de reenkarnasyon yok diyorum. Çok ayetler okumak isterim size. Ama zamanı çok uzattım. O ayetleri de başka bir videoda baştan sona okuyacağım. Söz veriyorum inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.